Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Şu anda toprak bebeğime oyuncak oynatacağım. Evet, bu Hamza Alp kuzenimin verdiği, Hamza Alp'in bebekliğinden kaldığı çıngıraklı oyuncağı. Böyle olduğuna bakmayın, sesi çıkıyor. Bir de e, arka, annemin arkadaşının yaptığı tavşan. Bir de benim Barbie'm. Bir tane daha Barbie'm vardı. Bu da yolda bulduğum boklu yıkanmış çıngırak. Evet arkadaşlar, şu anda toprağa oyun oynatacağız. İlk başta hangisiyle oynatsam? Tabii ki de bu arılı çıngırakla. Evet arkadaşlar, oynatmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bu fili çıngırakla oynatacağız. Evet arkadaşlar, oynattık. Şimdi de birazcık tavşanla oynatacağız. Şimdi bir daha oynatacağız. Evet arkadaşlar, bununla da oynattık. Evet arkadaşlar, bununla oynattık. İşte böyle. Ben Ben yakında iPhone alacağım. Hatta iPhone için para biriktiriyorum arkadaşlar. İki tane kumbaram var. Kumbaralarım da ta burada, burada ve burada ve burada. Yakında iPhone alacağım. iPhone aldıktan sonra da bir adet Hello Kitty'li bir, bir adet Hello Kitty'li telefon kılıfı iPhone. Bir tane de toprak bebeğime Molfix bebek bezi alacağım. Ee, iPhone aldıktan sonra toprağın altını değiştir, bebek altı nasıl değiştirilir videosu çekeceğim. Benim o videomu izleyin. Molfix bebek bezi takacağım toprağa o videomda. Ama birazcık ama ama hemen çabuk. Evet arkadaşlar, şimdi oynattık. Videoma like atın ama dislike atmayın. Daha fazla video için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.